Brawl Talk az önce yayınlandı. Her zaman olduğu gibi Türkçe altyazılı bir şekilde sizlere Brawl Talk'u sunacağım. Fakat video başlamadan önce Ay Muhafızı Hank kostümünün çekilişi var arkadaşlar. Bunu da duyurmak istiyorum. Çekilişe katılmak için kanala abone olun. Videoyu beğenin ve marketin en sağından içerik üreticisine destek kısmına slorien yazmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde Brawl Talk'umuzu izlemeye başlayalım.
Whoa, cool! I'm an eel!
Alt yazıda hemen zaten yanımda arkadaşlar.
Whoa, and I'm an axolotl. Cute.
Elimi çekiyorum. Hepsini siz de burada görün.
And I'm a beautiful mermaid.
Ben de güzel bir deniz kızıyım diyor ve yorumlara bu arada katılıyorum yazıp size ulaşabileceğim bir sosyal medya hesabınızı bırakın ki kazanırsanız size ulaşayım.
Welcome to Brawl Talk. Bikini Bottom is coming to Brawl Stars for an epic collab with SpongeBob SquarePants.
Sünger Bob işbirliği vardı.
Brand new event full of mayhem, Krabby Patties, new game mode, and Squidward Mortis.
Bunu zaten çok kez duyurdular arkadaşlar. Ve farklı etkenler, oyun modları, kostümler, yani bir sürü şey var.
Two new brawlers, a rat rascal and the samurai sushi chef.
Brawl Talk'u detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım.
And from Once Upon a Brawl, Scary Tales.
Sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepsine zaten değinecekler.
Well, that was weird.
Başlangıç birazcık fragman gibi.
Let's get back to the Brawl Talk. The appearance of a mysterious wave has brought Bikini Bottom residents to Brawl Stars.
O yüzden oralar hızlı geçiyor. Evet, ilk olarak yeni sezonun kostümlerini görüyorsunuz.
For an entire themed season, SpongeBob and his friends will be visiting Star Park for a special event.
Bakalım. Evet, El Primo kostümü. Bunu ücretsiz bir şekilde alacağız.
Squidward Mortis is the Brawl Pass skin, along with two color variants in Brawl Pass Plus.
Hocam Buzz'ın kostümünü görüyorsunuz. Mortis'in kostümü, bu da Brawl Pass'ten alacağımız kostüm olacak.
SpongeBob El Primo skips leg day, but he's still the strongest sponge around.
Etkinlikle beraber şu görmüş olduğunuz El Primo kostümünü alacağız arkadaşlar.
You can unlock him from the club event for free.
Kulüp etkinliği olacak. Bu yüzden bir kulüpte olmaya dikkat edin.
More on that later. Patrick Buzz is living his best lifeguard life.
Ayrıntılar birazdan. Evet, Buzz kostümünü görüyoruz şu anda.
I wouldn't rely on him to save you though.
Hani Buzz'a yine bir kostüm geliyor.
Sandy Jess is also joined by Gary the Snail, who has a fully loaded automatic shell cannon.
Görüntüsü çok güzel. Evet, Jessie'nin yine yeni kostümü işbirliğiyle gelecek olan Sandy Jessie kostümü.
Mr. Crabstick likes money, but he also likes blowing things up.
Bay Yengeç Tick kostümü, bakın görmüş olduğunuz gibi etrafa paralar saçıyor.
Plankton Darryl will definitely be able to get the Krabby Patty recipe now, right?
Evet, Daryl kostümü. Daryl'a uzun zamandır kostüm gelmiyordu. Bu da yine eklenmiş.
Only during the SpongeBob season, you can now unlock new special powers for your brawlers by using these power-ups.
Evet, şimdi güçlendirmeler gelecek ve bu güçlendirmeler 3 tane aşamadan ibaret olacak.
Soda, Clockwork Clarinet, Spatula, Yellow Pineapple, Bubble, and Jumbo.
Farklı farklı güçlendirmeler var. Bunlara tek tek zaten şimdi değineceğiz. Her sınıfın kendine ait güçlendirmeleri olacak ve bunların seviyeleri var arkadaşlar.
That powers up their respective traits. Each power-up has 3 different upgrade levels, and each level makes your brawlers even stronger.
Toplamda 3 seviyeye sahipler. Her seviyede savaşlar daha da güçlenecek tabii ki.
Tank. 3 Krab Patties orbit around you.
Bakın burada tank, görmüş olduğunuz gibi etrafında hamburgerler var.
When destroyed, they grant damage resistance, increase movement speed, and charge your super.
Hareket hızını arttırıyor ve süperini dolduruyor.
Support.
Onun dışında bir kalkana da sahip.
A permanent healing area surrounds you, and healing allies charges your super.
Destek görmüş olduğunuz gibi etrafında bir şifa çemberi oluşturuyor ve ultisini attığı zaman yanında bir güç küpü beliriyor.
Using your super spawns a power tree. Damage dealer. Hitting an enemy grants a chumble for homing projectiles, boosted movement speed, and healing for a short time.
Yüksek hasarda da düşmana güdümlü bir mermi atıyor. Kısa süreli iyileşme sağlıyor.
Marksman.
Hareket hızını da aynı şekilde arttırıyor.
Your attacks are empowered by Squidward's beautiful clarinet music.
Alan kontrolünde görmüş olduğunuz gibi duvarları dele dele vuruyor abi.
You can store up to 2 musical attacks that pierce through walls and brawlers.
İnanılmaz gerçekten. Bakın burada yine bir ateş edecek.
Cold Shoulder.
Yani Jessie'yi duvarı delerek hallediyor.
Your basic attack leaves a trail of bubbles that damage enemies.
Keskin nişancıda da görmüş olduğunuz gibi map'in etrafında baloncuklar geliyor ve bu baloncuklar da yine rakiplerine hasar veriyor.
At the end of the trail, an explosion releases even more bubbles. Assassin periodically appear. When enemies are low on health, your attacks will take them down instantly if you have a spatula.
Evet, Spatula'da da görmüş olduğunuz gibi sağlığı az olan düşmanları tak diye bir anda şamarlıyor ve öldürüyor.
You also get a speed boost and become invisible when defeating an enemy.
Ve öldürdüğünüz zaman hızınız ve görünmezliğiniz oluşuyor arkadaşlar.
Artillery. After a short cooldown, your basic attacks drop a pineapple that deals damage, leaves a damaging area, and then explodes into damaging pineapple chaff.
Burada da yine bakın etrafta yani vurduğunuz zaman meteor düşüyor abi. Gerçekten direkt oraya meteor atıyor.
Power-ups only work on game modes with the SpongeBob modifier.
Bu güçlendirmeler mutasyonlar gibi arkadaşlar.
So if the Squidward in you wants to avoid SpongeBob, you can still play other modes.
Belli başlı oyun modlarında olacak. Yani istemiyorsanız hiç de oynamayabilirsiniz. Artık bu size kalmış.
Oh wow, these sound amazing. How do I unlock them?
Evet, hepsi çok güzelmiş. Peki bunları nasıl açacağım diye bir soru geliyor.
I'm glad you asked. Power-ups are found inside Delicious Power Meal, the latest culinary craze.
Yine arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi güç yemeklerinden çıkıyor diyor.
Mr. Krabs has taken this opportunity to open a new store in Star Park, where you can get power meals from the Krusty Krab for Krusty Cash.
Güç yemekleri yani ismi. Bir tane yemek kutusu gibi bir şey var. Bunun içerisinden çıkartacağız bunları.
The Krusty Krab will have Daily deals for you to spend your Krusty Cash on.
Evet, yengeç restoranda yengeç parasıyla alınan teklifler vesaire.
Here you'll find various offers, and it's also the place to get skins of your favorite SpongeBob characters.
Buradan bunları toplayabileceğiz ve burada yeni kostümleri de yine aynı şekilde satın alabileceğiz.
So, how do you get Krusty Cash? Mr. Krabs has kindly agreed to give some of it away.
Evet, burada görmüş olduğunuz gibi ücretsiz bir şekilde de bunları bize vereceklerini söylüyorlar ve etkinliklerden de bunu alacağız.
Haven't you ever heard of a self-sustaining economy? Game modes with the SpongeBob modifier give free Krusty Cash for the first win of each day.
İlk galibiyetlerden bu ödüller gelecek.
That includes these two brand new game modes.
Bu şekilde biriktirebileceğiz ve yeni iki oyun modu da var. Onlara da birazdan geleceğiz.
Now this is jellyfishing. A 3v3 mode where players catch jellyfish from around the map.
Onlardan da toplayabilirsiniz diyor. Evet, iyi ki deniz anası avı. Ya burada kuşatma gibi aslında böyle deniz anası topluyoruz arkadaşlar.
The team with the most jellyfish at the end wins.
Deniz anası 5 saniye boyunca sizde durursa hanenize sayı olarak geçiyor.
To capture a jellyfish, you have to hold it for 5 seconds. If you are taken down during that time, you drop the jellyfish.
Gerçi kuşatma gibi değil.
Take out the enemy team to grab more for yourself.
Robot mobot gelmiyor da. Hani en fazla deniz anasını toplayan kazanır.
Trio Showdown! It's like Duo Showdown, except there are three of you.
Olay bu. Üçlü hesaplaşma geliyor. Bu çok enteresan arkadaşlar.
So I guess it's like Trio Showdown.
Çift değil de üçlü olması baya bir kargaşaya sebep olacak ve hani hocam map de baya bir büyük duruyor bu arada.
In this game, it's battling it out in 4 teams, our biggest game mode ever. Just like Duo Showdown, you'll be able to revive if at least one of your teammates remain undefeated.
Bir takım arkadaşınız yaşıyorsa tekrardan doğabiliyorsunuz.
Let the mayhem commence!
Bütün takım arkadaşlarınız öldüğünüzde tabii ki siz de elenmiş gitmiş oluyorsunuz.
There are many ways to get Krusty Cash. Claim your free daily paycheck from Squidward.
Toplamda 4 tane takım oluyor.
Visit the Krusty Krab every day to get free Krusty Cash.
Evet, yine görmüş olduğunuz gibi günlük ücretsiz paralardan bahsediyorlar.
The SpongeBob SquarePants event will last all SpongeBob season from September 5th to October 2nd.
Buradan bunları da toplayabilirsiniz. 5 Eylül ile 2 Ekim arasında bu etkinlik olacak.
Now this is one geezer who loves cheeser. Mo is a blind rat who was found living in Star Park sewers and adopted by Grom.
Evet, yeni karakter Moe zaten sızdırılmıştı arkadaşlar. Fare bir karakter. Bakın mermilerini attığı zaman böyle 4-5 farklı parçaya ayrılıyor.
Now part of the Star Park maintenance team, Mo uses his special digging ability to maintain the sewer tunnel and wreak havoc in Brawl.
Ultisinde de toprağın altından gidiyor. Duvarın altından falan da geçebiliyor toprağın altından gittiği için.
Mo uses his shovel as his weapon to throw stones across the map and deal area damage with each bounce.
Bakın mermiye dikkat edin. Farklı farklı parçalara ayrılıyor.
When he activates his super, Mo climbs new digging machine and travels across the map to destroy whatever is there.
Ve ultiyi bastıktan sonra da Ember gibi ateş etmeye başlıyor. Yani bayağı sağlam da bir hasar veriyor ama menzili bayağı bir kısa yani, onu da gördünüz.
He may be small, but he sure knows how to cause big trouble. Mo is a mythic damage dealer, the final member of the Castle Courtyard Trio, and will be available on August 29th with his 29 gem Monterey Mo skin.
Evet, küçük olsa da büyük problemler çıkartabiliyor diyor. Gerçekten de öyle duruyor. Ve 29 elmaslık bir kostüme de sahip. Bakın duvarın içerisinden daha az önce geçti. Onu da görmüş oldunuz.
You will never defeat me or my wife, Showdown.
Ve ikinci bir savaşçımız var.
Nani?
Nani dedi Dani ve hocam.
It's about time Star Park got a sushi joint, and with it comes a legendary assassin, Kenji.
Efsanevi karakter. Bu efsanevi karakter iki şekilde düz vuruş atıyor arkadaşlar.
This samurai turned sushi chef has a wholesome life with his family in Star Park, but we can't help feel he's trying to hide something from his past.
Birincisi Mortis gibi böyle ileri kazar gibi bir silahla, kılıcıyla bir vuruş yapıyor.
Kenji has two separate attack patterns which alternate with each attack, a dash and a wide slash.
Ultisinde felaket bir şeyler yapıyor zaten, onu görüyorsunuz. Bak normal bir Bibi gibi vuruşu var. Kılıcını sallıyor. Bir de ileri doğru atladığı bir vuruş var.
For his super, Kenji targets an area with a super splash, dealing heavy damage and becoming invulnerable for a short period.
Süperinde ise arkadaşlar anlık böyle deli gibi hasar veriyor ve o noktada süperini attığı noktada karakter hasar yemiyor.
The Sushi Samurai will be joining Star Park and starting his own trio on September 26th.
Öyle bir durum var. Efsanevi bir karakter ve yeni bir üçlü oluşturan bir karakter.
He will also be launching with his Fruit Samurai skin.
Bunun da yine aynı şekilde kostümünü görüyorsunuz.
He's not a ninja.
Yeni hiper şarjlar geliyor.
It's time to get Poco's super overheals, adding a shield for the amount of extra healing needed.
6 taneydi sanırım. Poco'da arkadaşlar bakın sağlık veriyor. Canı az olana sağlık veriyor.
Mortis' super now returns at max distance, dealing the same damage and healing again.
Canı çok olana da aynı şekilde kalkan veriyor. Yani ekstra kalkan oluyor. Mortis de ultisi bumerang gibi geri dönüyor.
A real 2 times value bundle.
Gidiyor ve geri geliyor bu şekilde.
Squeak's super projectiles now bounce and split one more time.
Squeak de arkadaşlar ultiniz isabetli olursa tekrar etrafa saçılıp yeni bir ulti geliyor.
Tara's super is bigger and lasts for a longer time. Nani's hypercharge makes her super Peep grow in size while increasing in speed.
Tara'nın daha büyük bir ultisi var. Nani de ulti Peep gittikçe büyüyor ve görmüş olduğunuz gibi hızlanıyor.
Surge hits max level and unlocks a level 5 upgrade for the duration of his hypercharge.
Surge'de de 5. seviye açılıyor abi. Bir anda 5. seviyeye geçiyor ve bakın mermiler ne kadar uzağa gidiyor.
Surge's shots now split regardless of hitting an enemy, and the split projectiles travel further.
Bayağı bir uzağa gidiyor ve gittiği noktada da yine 6'ya saçılıyor tabii ki.
He also gains slightly increased range.
Hiper şarjlar bu şekilde ve yeni kostümler yine gelmeye devam ediyor.
I heard you like edgy purple skin. The October season sees us returning to Once Upon a Brawl, but with a twist.
Ekim sezonunda bir varmış bir yokmuş temasından kostümler gelecek.
Forget fairy tales, it's all about scary tales.
Kostümlerin hepsini şu anda görüyorsunuz. Tek tek de bakacağız. Evet, burada Surge kostümünü görüyorsunuz.
Skeletal Surge is the Brawl Pass skin, alongside the villainous and anti-hero Chroma.
Surge kostümü Brawl Pass'teki kostüm olacak. İki tane renk seçeneği falan da var tabii ki.
Nightmare Nani. She will haunt you in battle and in your dreams.
Burada Nani'yi görüyoruz.
Lockpick it. What was that?
Kit kostümünü görüyoruz. Kit'e bence
Must have been the wind.
Dead Knight Draco has traded his guitar axe for a real axe, and is ready to shred brawlers instead of solos.
artık güzel bir kostüm geliyor. Draco'ya bir kostüm geliyor. Yani idare eder. Çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim ben bunu. Yalan olmasın hocam.
Darky Pearl is solid as a rock or a castle made out of rock.
Pearl'e bir kostüm geliyor. Böyle Pearl'ün değişik bir görüntüsü var.
Malicious Mandy, the ranked skin of the season, has kept her royalty, but has fallen into darkness.
Daryl'a falan da benziyor. Mandy'ye bir kostüm geliyor. Mandy aşamalı kostüm arkadaşlar. İkinci aşamalı kostümünü de birazdan göreceğiz.
Possessed Poco has a bone to pick with you.
Ve lanetli Poco. İnanılmaz güzel gözüken bir kostüm.
Please, sir, can I have some more changes?
Yes, two new ranked modifiers, Gadgets galore.
Evet, birazcık daha değişiklik var mı falan diyor direkt böyle. Tabi diyor.
Gadgets have unlimited charges, but a 15-second cooldown.
Evet, görmüş olduğunuz gibi aşamalı dış etkeni.
Momentum.
Birincisi sınırsız aksesuar.
Hitting a brawler grants a short burst of movement speed.
İkincisi momentum, ateş ettiğiniz zaman hızınız artıyor.
When a pet or turret deals damage, this speed boost is also applied to their owner.
Üçüncüsü, ha yok, hala aynısını gösteriyorlar.
We've got too many things coming.
Evet, farklı yeni oyun modları var yine.
We are resurrecting old game modes with a spooky skin.
Pumpkin Plunder, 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 bilmiyorum.
Play Plunder, Dead Weight, and Zombie Ball.
İngilizcem o kadar yok. Hocam bunu zaten biliyorsunuz, eski bir oyun modu.
And 3 zombie skins. Blue Sun Gus. We all knew the balloon was the brain behind everything.
Yine 3 tane farklı kostüm geliyor. Gaz kostümü gördüğünüz gibi.
As opposed to Decaying Dynamite, who doesn't use his multiple brains so well.
Dynamite kostümü güzel bir görünüşe sahip yine.
Putrid Pam is back from the dead to give you a hug.
Ve Pam kostümü.
And we have 3 skins for the Harvest Festival.
Uzun zamandır kostüm gelmiyor dedik. Buna da geliyor. Ve evet, çekilişini yapacağımız kostüm de şu anda geliyor.
Light up the sky with these skins.
İlk olarak bir ay muhafızı Crow kostümümüz yine ekleniyor.
Moon Guardian Crow, Moon Guardian Hank, and Moon Guardian Chester.
Çekilişi olan kostüm bu arkadaşlar. Ve Chester kostümü de yine geliyor.
Captain, we need more power. I mean skins.
Evet, bize güç kostüm lazım diyor ve hala kostümler var yani.
And Primo, Lawrence de Silica Salsa.
Primo kostümü.
Cuckoo Colette.
Evet, yeni Colette kostümünü görüyorsunuz.
She knows the truth even if it didn't happen. Red Jacket Rico.
Rico kostümü.
Now he's only missing the mark.
Efekti falan yok. Ender muhtemelen bu.
Support the Brawl Stars Championship prize pool with the Fan Fang skin.
Ve Brawl Stars şampiyonasına özel yine bir
Esports.
It again.
kostüm daha getiriyorlar.
Dragoon Belle, our first Supercell Make ranked skin.
Ve evet, diğer aşamalı kostümü Belle kostümü.
Designed by Nana PS, and it'll be available during the SpongeBob season.
Görmüş olduğunuz gibi ilk defa bir Supercell Make kostümünü aşamalıdan verecekler.
Claim the one more player icon from the description below.
Evet, burada bir tane de beleş
Oh, I thought it was M for Mini.
Use the hashtag MoonGuardianHankGiveaway for a chance to get this awesome skin.
alabileceğimiz profil simgesi var. Onu da yorumlara sabitlerim arkadaşlar.
And Brock is getting his old jacket and haircut back.
Tıklayıp alabilirsiniz. Evet, Brock eski halini de geri getirmişler.
And you can choose which one you want to use.
It's Mortis's hat all over again!
İstediğinizi seçebilirsiniz falan filan diyorlar. Brock'un yeni halini zaten bayağı neredeyse hiç kimse beğenmemişti arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir şey de yapma ihtiyacı duymuşlar. Bütün güncelleme bu şekildeydi. Alt yazıyı tekrardan okuyabilirsiniz. Ben de elimden geldikçe sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güncelleme detayları gelmeye tabii ki devam edecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.